Adamın aldığına bak.
Pardon.
Yok, onlar şey, onların yeri.
Yürüteç var burada. Bunlar neymiş? Şu soğutucu.
Yan geçen onu sen düzelttim. Zaten tam bir eşek
Kapanıyor pazar. Of şişeye bak ya. Nasıl yapmışlar bunu? Merhaba. Bu cam şişe ne kadar?
O 2500 lira.
2500 çok güzel. Nasıl yapmışlar vallahi hayret.
Onlar bir de işleme yani.
Evet vallahi bravo.
El yapımı.
Şu cam 2500 lira. Tam dekorluk.
Evet, bazı dizilerde bile kullanmaya başladılar onları.
Bak böyle cam şişe var. Kapağı olur. Böyle kaldırıp bakarsınız kapağı düşer.
Ona mantar satıyorlar iftar önünde.
Bu ne kadar?
Orada işte sunum yani limonata koyun, ayran koyun, şarap.
Evet. Oldu. İyi günler.
Ne?
Şu led lambaya bak ya. Elektrikli. Bunun fiyatı nedir?
3000 lira olur. 5000 lira.
3000 lira. Evet.
Evet, 3 olur. Sıfır zaten.
Güzel, çok güzel. Burada fritöz var. 1900 lira. Üstüne fiyat yazmışsınız, iyi olmuş.
Airfryer. Evet.
<laughs> Söyleye söyleye insan bıkar tabii.
Ay. Ama onda yardımcı oluyorum.
Evet.
Çalışıyor. Kendi öğrenci evimden getirdim aile evine geçince.
İyi akşamlar. Şu eski ütü. 2000 lira. Şeyler, kutular var. Nazar boncukları. Öf, fenere bak. 6000 lira. Gemici feneri gibi bir şey. Nokina fotoğraf makinesi. Şu da eski fotoğraf makinesi. 1000 lira.
Oğlum şurada duruyor mu lan hala? Şundan vardı dedemde. İçine böyle büyük pillerden dolduruyordum.
Koleksiyonluk bardaklar. Kaç para? Altına yazmışlar. 750. Takım herhalde 750.
Yerine bunlar elektrik.
O yerinde değil o. Bu denizaltı, su altı. Senin dediğin fenerler böyle. Ufak.
Şu 1250 lira.
Ne, bu ne diye sordum da o yüzden diyorum.
Radyo.
2, 3, 4, bu da 4. Tamam, bitti.
Bak bunlar baskı ürünleri.
Olmaz.
El yapımı. Ondan sonra burada da biblolar var.
O ne abi elindeki?
Kamera.
Kayıt mı yapıyor?
Evet. Dedim acaba kızıyor mu diye baktım da yok.
Yok, elindekini merak ettim. Küçücük bir şey ya.
Evet.
Normalde telefonla gelirler, büyük kamerayla gelirler.
Kızmıyor musun? Saklıyorum böyle, çaktırmadan kayıt yapıyorum.
Ha, kesin.
<laughs> Böyle bazen elime koyuyorum böyle karşıdan
10 dakika önce gelseydin abi, çok şey var da. Kaldırdık hep onlarla.
Fotojenik Muratc benim kanalım, YouTube kanalım. Video çekiyorum işte.
Pazarları çekiyor.
Pazarlar. Bu ayın birinci bir de ikinci pazarı mı oluyor?
Evet, ayın birinci ve son. Üçüncü.
Kaç kere geldim? Bulamadım. Üçüncü. Ayın birinci bir de üçüncü pazarı. Tamam, teşekkür ederim. Geri dönelim. Şuraya bakmadım. Burada da eşofmanlar, pantolonlar var. Bu pantolonlar ne kadar?
150.
Erkek pantolonu mu?
Evet.
Güzel. İyi akşamlar. Evet. Şu makine eski bir makine. Olympus. Bu Olympus ne kadar?
1000 lira o.
1000 lira. Evet. Kabı da var.
O kabı orada ayrı fotoğraf makinesi var. Onun kabı değil.
Evet. Geç kaldım, geç. <laughs> Kapatıyorlar. Hoş.